Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle karşınızdayım. Neler çalıştım, kaç saat çalıştım bunları göstereceğim. Ee, öncelikle e, önceki iki gün video paylaşamamıştım. Bu çalışmadığım anlamına gelmiyor tabii ki. Video tek paylaşamadım. Ee, yine çalıştım tabii ki. Daha sonrasında da e, bugün de on saat çalışmışım. Kendi başıma. E, dört saatte dershane vardı ekstra. Yani onun dışında on dört saat oluyor aslında. Bir de e, arada bir saatte çalışmıştım kütüphanede ama o kronometre kapanmıştı. Aslında on beş saat çalışmıştım. Toplam hani o diğerlerini de saymak isteyenler olursa on beş saat oluyor. Ama brüt kendi başıma oturup da çalıştığım on saat. Hatta o yüzden şu an gece dört. Ee, daha sonrasında da e, işte neler yaptım biraz bunları göstereyim. Bir tane deneme çözdüm Miray Yayınları'nın. Ee, Türkçesi otuz net geldi. Biraz daha yüksek gelseydi güzel bir net gelecekti toplamda. Matematiği güzel geldi, otuz beş net geldi. Ama Türkçe alıp götürdü zaten var olan matematik sevincini. Ee, daha sonrasında fen on altı, sosyalde on yedi net geldi. Bu şekilde toplam doksan sekiz net geldi. Hani yüz gelse ne olacaktı? <clears throat> Neyse, bir şey söylemek istemiyorum. Ee, birkaç hafta sonra e, yüz, yüzü geçen denemeler yapacağımı düşünüyorum her seferinde. Umarım yani. Ee, daha sonrasında e, şöyle e, bugün A Y T matematikte aslında bayağı bir ilerledim. E, şu denemeni çözüp analizini yaptıktan sonra. E, şimdi ön, direkt dizilere geçecektim logaritma bittiği için ama biraz daha logaritma çalışayım dedim. Çünkü e, özet şeklinde yoktu. E, gerektiği zaman böyle bir açıp bakmak için şöyle bir logaritma konularının hani, e, birazcık böyle bir yazayım dedim. Daha sonrasında bir tane arkadaşım bana dedi ki diziler çok kolay dedi. E, sonrasında ben de dedim o zaman diziler çalışıyoruz. E, şöyle logaritma genel çalıştıktan sonra bitti. Dizilere geçtim. Bu arada ben hani logaritmadan sonra hemen dizilere geçmeyeyim, yeni konu e, hemen eklemeyeyim diye düşünüyordum. Ama e, iyi ki söylemiş yani. Gerçekten de kolaymış. E, bütün tüm diziler konusunu e, yaklaşık bir altı saatte halletmiş oldum. E, hem de sorusunu da çözerek yani şöyle söyleyeyim. E, burada bayağı bir sorusunu çözdüm. Ay, ekstra denem, e, şey Özdebir beşinci denemede bir tane sorusu vardı. Onu da çözdüm. Logaritma sorusunu da çözdüm oradaki. Yani e, boşuna A Y T çalışmıyorum. E, A Y T denemelerinde etki ediyor, onu fark ediyorum. Şöyle diziler, yani gerçekten hani iyi ki bakmışım. Zaten özellikle aritmetik diziyle geometrik dizi en çok önemli. Hani o kısmı da zaten öğrendim.
Şöyle. Daha sonrasında Trigo iki kısmı var. Ee, ona da dedim ki birazcık başlayayım ama şu şekilde. Hani zaten bu kadar hızlı A Y T matematik bitirilmez de. Ee, genel bir hani denklemlerini bileyim dedim. Zaten e, toplam formüllerini biliyordum. Fark formüllerini de biliyordum. Ee, daha sonrasında tanjantın toplam fark formülünü bilmiyordum. Onu yazdım. Yarım açı formüllerinin hepsini biliyordum zaten daha öncesinden. Ee, daha sonra trigonometrik denklemler. Zaten burada e, en önemli kısım bu. İşte kosinüs ve sinüs için olan kısmı yazdım. E, doğrusal denklemlerde de bırakmışım zaten. E, yarın da oradan devam edeceğim. Bu şekilde aslında bugün en çok kendime kattığım şey e, A Y T matematikte dizileri bitirdim. Bir de logaritma genel tekrar yapmış oldum. Gerçekten bence yani aslında e, iki net falan garantiledim. Hatta daha fazladır da. Ee, daha sonrasında bir tane de şöyle eksik defteri diye bir defter ayarladım kendime. Geçenlerde girdiğim denemelerde ya- yaptığım yanlışların hepsini çizdim. Ee, kendime anlattım yani. Dedim bu böyle olacak, bu böyle olacak. Bir de atıyorum, e, atıyorum işte fizikte benim optik konusu birazcık kötü. Hani her denemede böyle bir optik sorusu görünce hadi bana eyvallah falan yapıyorum. İşte onu yapmamak için e, böyle bir optik konusunu çalıştım ve artık yapmıyorum. Öyle düşünüyorum. Sonra mesela dalgalar böyle zor geldi mi yine bir eyvallah olabiliyorum. O yüzden dememek için yine bir e, dalgalar. Bir de üçüncüsü de elektrik. E, onda da bir yine eyvallah olabiliyordum. Ona da o yüzden bir ayrıca konularına çalıştım. Sonra dediğim gibi yapamadım, böyle soru tiplerine devam ettim. Çok iyi bir çözüm var burada bu arada. Daha sonrasında e, biyolojide, bu da kimyada özet bilgiler yazdım. Bir tane daha soru yaptım bu şekilde. Yani son girdiğim denemelerde yanlış yaptığım konu ve soruların özetlerini yazmış oldum. Yani e, aslında bunlar bayağı önemli şeyler. Bana bayağı bir şey kattı. Bu denemenin de analizini yaptım bu arada. Yapamadığım yanlışları öğrendim. Sadece Türkçeninkileri öğrenmedim. Onları da yarın hocaya sorarak öğreneceğim. E, bu şekilde aslında yani. E, bugünlük de çalışma günlüğüm bu şekildeydi yani. A Y T matematik ön plandaydı, öyle söyleyeyim. E, ama T Y T denemesi de çözmeden hemen A Y T çalışmak istemedim. O da dediğim gibi doksan sekiz net geldi. Sizler neler yapıyorsunuz? Kaç saat çalışıyorsunuz? İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, başarı emeğe aşıktır. Çalışmaya devam ediyoruz. Emek olmadan yemek olmuyor. Kanalıma abone olup like atarsanız çok çok mutlu olurum. Her zaman da söylüyorum, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. E, uykum geldi birazcık. <laughs> Uyumam gerekiyor sanırım. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.